Türkiye'de bir ilk. Fısıltı Gazetesi. İmtiyaz sahibi halk, haber müdürü halk, seslendiren Emine Çakır. Hiçbir TV programında ya da gazetede okuyamayacağınız sıcacık haberler halkın içinden alınmış ve halka iletilmek amacıyla başlatılmış bir yayındır. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Aniden telefonumuz çalar. Ses bir tanıdıktır. Fakat duydun mu diye başlıyorsa konuşma tamam. Fısıltı gazetesinin manşeti atılacaktır. Ya da birileri tarafından atılmış fakat siz bu manşeti okumaya vaktiniz olmamıştır. Eylül ya da Ekim aylarında erkenseçim varmış. Benim herifin çok yakın arkadaşı söylemiş. Ona da nokta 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 nokta. Ve böyle devam eder bu telefon konuşması. Ardından telefon kapatılır. Aranan kişi bu sefer başka bir kişiye telefon açar. Erkenseçim olacakmış. Karşısındaki ses, o iyi, bayram ikramiyesine de güzel bir zam verilir der. Ve bu konuşmada bu şekilde devam eder. Telefon zinciri kesilmeksizin ardı arkasına bu haber kısa zamanda ulaşır. Hasan dayı kahvede, fırıncı müşterileri ile, dolmuştaki yolcular kendi aralarında, pazardaki satıcılar ve halk bu Fısıltı gazetesinin yayınlamış olduğu haberleri konuşur. Toplamda bir gündür. Fazla bir zaman geçmemiştir. Ama neredeyse hemen hemen ilin, ilçenin, hatta Türkiye'nin büyük bir kısmı duymuştur. Ve daha sonra gelen bir haberle erkenseçim olacakmış. Emekli ikramiyeleri asgari ücrete çıkartılacakmış. Bir başkası hemen söze karışır. Suriyeli sığınmacılar da gidecekmiş. Hemen bakarız ki internet aleminde bir takım paylaşımlar. Emeklilikte yaşa takılanlar emekli edilecekmiş. Altına güzel bir yazı daha kondurulur. Öğretmen atamaları olacakmış. Hem de 50 bin falan değil, açık çok fazlaymış.
Çiftçiye de destek verilecekmiş diye bir tweet atılır hemen. Ve ardından iktidarın, muhalefetin söyledikleri orası burası derken yani 3 gün içinde Türkiye'de aynı şekilde yayılır ve halk sadece bunu konuşmaya başlar. Fakat bu arada konuşulmayan bir şey vardır. Evet, erken seçim Eylül-Ekim aylarında olacak. Evet, bazı kararlar da var. Hatta ve hatta bir söylentiye göre seçim öncesi bütün milletvekilleri, bakanlar toplanacak. Bunları yasalaştırılacak. Hatta ve hatta büyütülerek bir torbaya koyulacak. Fakat bu torba seçimlerden sonra açılacakmış. Bir kısmı da seçim öncesi açılacağını söylüyor. Hatta abartılarak söylenen şu da var. Kadına, çocuğa, tacize, tecavüze hepsine karşı da yasalar ağırlaştırılacakmış. Çok güzel. Ama az önce dediğim gibi bu arada konuşulmayan küçük bir detay vardı. Aslında bu seçimin olma sebebiydi bu detay. Ne iktidarın ne de muhalefetin hangi adayı Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterileceği konuşulmuyordu. Sadece konuşulan neydi biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Halkın şu anki zor durumunu düzeltebilmek için, halkın şu anda birazcık olsun önünü görebilmesi için ve insanca şartlarda yaşayabilmesi için, önce canı için, psikolojisi için, geleceği için, umutları için yapılacak açıklamalardı. Siz ne dersiniz? Bu FısıltıGazetesi sizin oralarda da var mı? Neyse, tekrar görüşmek üzere. Şu anda telefonum çalıyor.